Arkadaşlar, biz bugün Brawl Stars'ta kardeşimle birlikte video çekiyoruz.
Merhaba.
Kardeşim de yanımda.
<laughs> Merhaba. Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Kardeşim beni çağırdı.
<laughs>
Ben de geldim. Evet, şimdi savaşı mı oynayacağız? Tamam. Hadi. Evet.
Biliyorsun kardeşim, çok kolay bu oyun.
Evet. Nita işi çok basit.
Evet.
Nita'ya bu arada kostüm aldım. Panda aldım. Panda kostümü. İlk defa çekiyorum Brawl Stars'ı kanalıma. Umarım beğenirsin.
Ayı videoları daha çok beğenmiyor kardeşim galiba.
Evet. Kardeşim beni bekle bu arada.
Vay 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 vay. Bak şurada kutu açmaya çalışan var. Böyle var bir tane.
Bari mi? Bende de var bu karakter.
Nita geliyor.
Yo gel buraya yo. Leon yazmış bir de adına. Sen Leon değilsin ki Nita.
Nita yaz. Nita söylüyor. Ah ah ah.
Amber mı? Seni yok edeceğim.
Dur lan kaçma.
Amber'ı? Egemen mi? Egemen mi?
Hayır. Kardeşim.
Egemen mi?
Kardeşim neden zehrin ortasında doğdun? Neyse güzel kupa kazandık. Ben tek oynamaya bakacağım.
Tamam.
Bassam arkadaşlar hadi.
Hadi tekrar.
Üçüncü olduk şu an. Kupa kazandık.
Nita.
Üç kupa.
Nita saldır Nita. Nita saldır Nita. Bitireceksin Nita.
Bak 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 şurada.
Kardeşim de bu arada Rico'yu aldı.
<laughs>
Ben Nita'yım.
Çok güzel. Ben de şey de var ama neyse.
Nita da çok güzel. Nita en güzellerinden biri.
<gasps> Yosa geliyor. Ben neyse öldürebileyim.
Ama Amber da kötü değil.
Öldüm! Öldüm!
Amber çok iyi.
Yosa beni öldürdü. <laughs>
Neden hareket etmiyor ki? Kontrolü neden bu video zor?
Ben bir saniye sonra geleceğim.
Tamam. Hoş geldin, hoş buldun. O varsa burada boş buldun.
Öldüm.
Ben boşa mı saldırıyorum? Hayır. Allah. Ama ya.
<laughs> Beşinci olduk. Kaybettik iki kupa. Ben böyle şöyle
Hak ettiniz ama siz. Hak ettiniz. Süper Ender'i almamı hak ettiniz. Gelsene. Ha.
bu yok gücü.
Süper Ender gücü. Haha. Penny gel bakalım.
<laughs>
Tamam. Nita. Şimdi Penny'yi size son göstereceğim. Penny hem uzağa ateş edebiliyor.
İstediğin kadar eşlik at, bizi öldüremezler.
30 Ben öldürdüm ya ben.
Bak şuradaki kutuları aç.
Penny Brock. Çok daha iyi tabii ki.
Aç.
Kardeşim adam geliyor. Jesse. Jesse'yi öldürdüm. Aa, Jesse'nin robotunu öldüm.
Nasıl öldü?
Allah rıza.
Aa! Öldü!
Allah rıza.
Allah! Ne oluyor?
Ha, tamam, iyi yine de Artı 4 kupa.
<laughs> Gördün mü?
İkinci rütbeye ulaştı.
Tek oyna deseydin keşke ya. Neyse ben de çıkayım. 29
Gördünüz siz. Bende de Jesse var. Barley var.
<laughs>
Rosa var. Berry var. Colt var. El Primo var. Brock var. Nita var. Şey var.
Ben de Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, El Primo, Rosa, Yikol, Carl, Jackie, Spike.
El Primo'nun
Spike. Gerçekten Spike var, efsane bir karakter. Çok şanslıydım. Büyük kutudan çıktı.
bende Süper Ender var. Süper Ender var bende. Ender var Barley.
Hadi sen de hazırını ver böyle savaşçı çok ödeme.
Bir de şöyle güçsüzlerim var.
<laughs> Spike gücü.
Al.
Arkadaşlar ben bu arada Spike'ı seçtim.
Evet kardeşim Spike oynuyor. Hesaplaşma tüm takımları. Şurada kupa var. Ay kutu var. Kutu kupa ne?
Gel gidiyoruz. Ben diken fırlatıyorum.
Ne ara buldunuz birbirinizi ya? Kardeşim. Adamlar Nita
Öldü. Ölür.
öldü. Tamam alalım.
Alalım.
Güçlendik.
İnternet bağlantısı gidiyor sürekli bende ya.
Nita bende de aynı.
Dur geliyorum dur. Bekle lan geleceğim.
Bir Colt vardı kardeşim, sana ateş etti değil mi?
Evet.
O Colt öldü. Herhalde takım azaldı. Poco!
Ben burada bir sürü kişi gördüm.
Ben öldüm kardeşim.
Poco'yu öldürdüm.
14 saniyede ölme.
Ölme ölme.
Lütfen benim gelmem az var. 3, 2, 1. Kardeşim. Oy be az da nerede doğacaksın?
Aa. Öldür lan şu baleyi.
Tamam kazandık. Ha birinci.
<laughs> Oo, 6-9 kupa.
Üçüncü rütbeye ulaştı 2 dakikada. Bir çıkalım kardeşim, elmas kapmaca oynayalım.
Tamam şaşayım. 300 kupaya çok az kaldı.
Evet.
Dükkana bir baktığımızda ben bir şey alamıyorum.
1300 kupa arkadaşlar. 300 sanmayın.
Şuraya.
Benim bir sürü kupam var. Büyük kutu, büyük kutu. Dynamike almak istiyorum ya. Şu Dynamike çok güzel.
Tavşan peni mi? 79 elmas.
İkimizin de 11 elması var kardeşim ya.
Evet.
Çok Colt'la oynayacağım ben bu sefer. Colt'un kostümü, kostümlü hali.
Hem ikimiz de kostümle oynayalım mı?
Canlı yayın bak.
Hazırım, giyiyoruz elmasa. 3 kişi olsak tüm ekip bizimkilerden oluşacak. Daha arkadaşlar 3 kişi değiliz. Ya, Hamza.
Allah! Bittik.
Hamza mı?
Bittik.
Arkadaşım bak.
Bittik. Bittik. Kardeşim onlarda Edgar var.
Edgar mı?
Edgar evet.
Edgar neymiş lan? Hamza öldürdü bak. Hamza Edgar'ı öldürdü.
Oo, onlarda cin var.
Benim ayım var.
Cin, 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 cin. Cin beni öldürüyor.
Edgar gel buraya. Edgar.
Allah Hamza cin.
Edgar'ı öldürdü. Aa! Edgar.
Edgar hepimiz ölüyoruz. Edgar çok güçlü.
Yine öldüreceğim. Edgar. Aa! Lan bu nedir? Bu ne lan? Allah belanı.
Rosa! Rosa'yı öldür. Cin beni kendisine teleportladı.
G öldü. G G G G G. Edgar. Üf, Edgar Edgar Edgar. Bu Edgar abi. Ben Edgar'a karşı oynayamam Nita'ya. Hem bu şeyi al. Öldür lan şunları ekip. Lan kaçıyor. Korkak korkak. Anam. Ama haksızlık bu.
Hadi lan cin. Kaybedin lan siz. Cin Hamza'yı öldürdü, kaybettik.
Hamza sen ölmeseydin olmaz mıydı? Öldürün kardeşim şunlardan birisini.
Ya oğlum. Kaybedeceğiz. 19 basıyoruz.
Ayı gel.
Kaybedeceğiz.
Lan sizin gibi ekibinde.
Tamam sıkıntı yok hadi.
Kardeşim en iyisi biz şeyde oynayalım. Harita Dostluk Savaşı'nda. Ben seni çağırırım, tamam mı? Evet. Kardeşim sen çık, ben seni de seçeceğim.
Tamam, seni davet ettim.
Okey. Şimdi bir karakterime bakmayacağız. Birbirimizden uzakta oynayacağız arkadaşlar.
Evet. <laughs> Kardeşim oldu. Bu arada kardeşim benim sesim açık çünkü sesimiz duyulmaz o zaman.
Benim de bir oo bende ne var?
Ne var? Hayır.
Oo, var.
Kıstım gücü.
Sizde kutu var. Allah! Kutu öldük.
Ama sizde de Mortis var. Mortis. Ay, hak ettin Mortis. Abi anam Mortis beni öldürdü Mortis. Ya gençler neden Mortis? Mortis orada Mortis. Mortis. Mortis.
Ben sizi bunu öldürüyorum. Sizin iki elmaslı bunu.
Mortis gel oraya bana. Gel Mortis bana. Gel buraya Mortis.
Akıllı Mortis öldü.
<laughs> Aa.
Oğlum! Oğlum! Öldü. Bizim yedi elmasımız var.
3, 2. Mortis öl bakalım Mortis.
Mortis ölme Mortis!
Öldürdük Mortis'i. Hadi ne oldu? Yine orada saldırıyor. Hı.
Oğlum! Üstünüze bombayı harcayacaktım ya. Abi öldüm ya.
Aferin bize. Takım iyi gidiyor. Benim sayemde. Benim sayemde.
Kutu öldü.
Alın size.
Hayır! Hayır! Hayır!
Gençler kaçıyoruz. Bu ne yapıyorsun? Bu kendine güvendi ama güveni boşa gitti. Bu öldü. Bu ölmemiş. Gençler dayanabiliriz. Öldürdüm kardeşimi. Mortis geldi. Mortis. Mortis kaptan. Mortis. Takım. Takım elmaslar. Takım. Bu bak. Bana bak bu. Ya başkası aranıyor. Karşı takımı geri sayıma sokuyor. Al kardeşim sana bomba yağmuru. Al sana. Şerefsiz.
Ben sizi suyu öldürmezdim.
Cin öl cin. Cin ölsün, cin ölsün abim.
Ama ya. Cin. Bu ya.
Yes. <laughs> Neyse, kupa falan kaybetmiyoruz kardeşim, merak etme.
Evet, tamam, kupa da kazanmıyoruz, kaybet. Sen bunu hak ettin. Şimdi seni taraf değiştir. <laughs> Ben kırmızı tarafta oynayacağım. Hazırım. Dur, ay, iptal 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 iptal. Sana kal. Sessiz ol. O yüzden ben biraz uzağa gideyim de. Tamam.
Arkadaşlar.
Tamam.
Bana bir hileyi davet atıyor sürekli.
Evet, tamam. Oldu.
Hazır diye bak, bana davet ediyorlar. Yazsın bak.
Bir kişi de beni izliyordu.
Beni de.
Mu ha ha ha, seni yok edeceğim kardeşim. Lan gel lan buraya. Ha, gördünüz mü? Bu sefer öldünüz kardeşim. Şimdi patlama oldu kardeşim orada. Patlama oldu. Öldün kardeşim sen.
Öldürdüm kardeşim ya.
Kardeşim bu arada sizin şeyin canı gidiyor. Yok. Anam bu ne? Canavar! Korkana karşı canavar adi değil. Bak bakayım. Roza'yı sizin yanınızdayken kullanacağım. Aferin Frank. Nerede saldır? Hı. Patla. Ulan! Bizde Frank yok. Var sizde. Rosa var. Bu adi değil bence. Hı. Sizinkine sıktım. Bizim 11 çipimiz var. 12 oldu. Benim makine öldürmüştü.
Alın size saldırı. Bizimki kazandı. Ha, bot 4 çok iyi oynadı. O yüzden kazandık. Taraf değiştir. Buraya koy. Gel. Aynı tarafta olalım biz. Hazırım. Bununla oynayacağım. Bu arada. Aksesuar kullanmak yasak kardeşim artık. Benimki çünkü çok kötü patlatıyor olduğu yeri. <coughs> Allah belanızı versin karşı takım. Orada ben var. Yeni gelen karakter. <coughs> Bizim Edgar! Edgar! Anam Edgar! Anam Edgar! Anam Edgar! Anam! Anam! Ağzını burnunu kırdım Edgar'ı. Allah belanızı versin takım. Siz nasıl takımsınız? Karşı takımım mı? Karşı takım bize saldırıyor. Kuşatma robotu saldırı. Ben de onların yerine gidip saldıracağım. Hayır, can gitmedi bile. Ben Edgar'ı öldürürsem o hadi. Alın size patlama. Bom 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 bom. Evet kay. Hı, makinemi koydum. Au. Yapıcı ya. Koy. Sonunda. Lan bizim kuşatma robotu öldü. Onlarınki. Alın size patlama. Bom. Tık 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 bam bam bam. Bıdı bıdı bıdı. Bebeği pistten alalım alalım. Ne yaparım? Aa, bu arada vakit geçmiş arkadaşlar. 20 dakika olunca kapatacağım videoyu. Ya.
Sizin gibi takımında ben masumuna gerek yok aslında. Hayır, hayır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, bay bay.